Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çan ilçesi, Çanakkale Çan ilçesi Yeniçeri Köyü'nde Özlem Salıkoç, Volkan Salıkoç çiftinin çiftliğindeyiz. Burada hem koyun hem inek yetiştiriciliği yapılmakta. Şimdi yanımızda yeni bir doğum yapmış koyun ve koçumuz var. Evet Volkan abi, sizi tanıyalım hem de koyunlar hakkında bilgi alsak.
Adım Volkan Salıkoç. Yenişehir'de hayvancılık yapıyoruz. Koyunumuz dün doğurdu.
Hı hı.
üç yüz yaptı.
üç yüz. Hı hı.
İki dişi bir erkek.
Hı hı.
Ee, koçumuz da e, geçen sene Mart sonunda doğdu. Allah nasip ederse bu sene koçluk kullanacağız.
Hı hı. Hı hı.
Doğu filizi olarak bunlar bizde sekiz on tane kadar var.
Hı hı. Hı hı.
Diğer sürümüz karışık.
Hı hı.
Doğu filizi çok sütlü bir ırk.
Hı hı.
Kuzu görüyorsunuz, kuzusu altyapısı olarak her şeyinden farklı.
Hı hı.
Doğu filizinden çok memnunuz.
Hı hı. Hem e, üç yüzlük oranları yüksek, süt olarak da yüksek, sağım olarak da şu an bölgemizde koyun süt fiyatları da oldukça iyi fiyatlara satılabiliyor.
Süt olarak da çok iyi. Sağım olarak çok iyi. Gayet iyi.
Ee, en azından besleme maliyetlerine nazaran çıktıları değerli hale geliyor. üç tane kuzu düz hesap yapsak üç bin lira para topluyor ciro olarak. E, süt desek aynı, aynı şekilde. Ne kadar peki abi bir laktasyonun süt bekliyoruz e, annelerinden?
Abi şöyle söyleyeyim, yani ticari olarak biz bunları iki aylık kuzular olduktan sonra sağmaya başladığımızda geçen sene günlük iki iki buçuk litre süt sağabildik.
Ticari süt olarak. Hı hı. iki iki buçuk litre şeklinde.
Sağabildik yani üç ay dört ay sağabildik.
Tamam. Hı hı.
Ama tabii ki biz bunları geçen sene başladığımızdan bu seneki hallerini göreceğiz abi, Allah nasip ederse.
Hı hı. Göreceğiz. Yani en azından bir iki yüz litre herhalde e, süt ticari olarak bu koyundan çıkacağını bekliyoruz.
İnşallah, İnşallah.
Çünkü ırk olduğu için, düzgün olduğu için, e, verim yönü güçlü olduğu için e, yani bölgemizde tabii Doğu Frizya, Tahirova olsun, e, işte Sönmez, Sakız, bunların artık en popülerleri herhalde Sönmez ve Doğu Frizya, Tahirova e, şeklinde.
Şu an Doğu filizi, Tahirova. Bunları işte kırarak e, Doğu filizi elde etmeye çalışıyoruz.
Hı hı, saflaştırmaya çalışıyoruz.
Saflaştırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Fiyat olarak da damızlık sattığımızda iyi paralar ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki çok yaygın olarak Çana'da ya da Çanakkale köylerinde çok sürü halinde yok.
Hı hı.
Zaten biraz daha diğer hayvanlara göre biraz daha e, narin bir hayvan.
Hı hı.
Büyük sürüler halinde olmuyor.
Narin bir hayvan. Olmuyor.
E, alt yapısı olarak meme yapısından dolayı çok çalılıklı yerlerde gezdiremiyorsun.
Hı hı. Biraz da ıslah edilmiş tarlalarda gibi.
Ama aynen
Çayır, yani ıslah edilmiş çayır meralarda
içeride kapalı baksan bile kendini kurtarıyor hayvan.
kurtarıyor.
Çünkü süt dolayısıyla kurtarıyor.
Hı hı.
Diğer tayrovalardan günde bir yedi yüz elli gram bir kilo gibi alırken ama bundan sabah akşam birer kilo süt sağabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Laktasyon dönemi biraz daha uzun.
Biraz daha uzun, biraz daha böyle ke- keçi gibi yavaş yavaş keçiye doğru ıslah edildikçe ilerlemesi ticari anlamda da e, bize katkı da sağlamış oluyor.
Aynen abi.
İdeal bir sürü e, sayısı sizce kaç olması lazım abi?
Bence bunlarda elliyi geçmemek gerekiyor abi.
elliyi geçme. Yani yönetim açısından da.
Yönetim açısından hem de e, hayvanın rahatlığı açısından elli, elliyi geçtiğinde bu hayvan çok çabuk yıpranıyor.
Hı hı.
Çok çabuk kendini toparlayabilen bir ırk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özelliği bu.
Hı hı.
Ama ellilerde olduğunda gayet bir aileye çok rahat bakacağını ben inanıyorum.
Doğrudur. Çünkü elli koyun aynı zamanda ikiz yaparsa yüz kuzu yapar, üç yüz yaparsa yüz elli kuzu yapar. E şimdi elli tanesi olduğu zaman yüz elli ile iki yüz arası bir popülasyon bir anda karşımıza çıkmış oluyor.
Aynen.
Tabii bunu yönetmek de e, bir sanat yani.
Bir de süt olarak kendini kurtardığından günlük masraflarını karşılıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Ama tabii ki sütünü pazarlayacak bir ortam olursa.
Evet. Bizim de Çanakkale bölgesi o açıdan e, elverişli ve şanslı.
Aynen öyle.
Çünkü e, sütün işlendiği birçok mandıra var bölgemizde. Bunlar bizim için pazarlama sorununu ortadan kaldırmış oluyor. E, peki siz bunların doğumunu iki yılda üç kez mi alıyorsunuz yoksa senede bir yavru mu?
Ben geçen sene başladığımdan, geçen sene aldığımda kuzulanmıştım ben bunları.
Hı hı.
Bu sene benimle ilk defa doğuruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Koç salmayacağım. Yılda bir sefer yapmayı düşünüyorum.
Evet. Çünkü laktasyon süresi zaten uzun olduğu için dört beş ay altı ay. E, en az iki ayda kuzusunu emziriyorsunuz. Yaklaşık sekiz ay zaten süt verimi devam ediyor. Bunun devamı da e, bir üç dört ay bir boşluk söz konusu olacak. O dönemde de zaten e, son iki aylık kısmı ağır gebelik söz konusu oluyor ya da beş ay bir gebeliği söz konusu oluyor.
Aynen abi.
Ancak döngü tamamlanmış oluyor. Yılda bir sefer yavrulama olduğu için e, bu durum bu şekilde. E, ama yarın öbür gün sürüyü büyüttüğünüz zaman satışını da gerçekleştireceksiniz herhalde.
İnşallah abi.
Eğer talep olursa buradan da Volkan Bey'le iletişime geçebilir buradaki izleyenler.
İnşallah. Allah nasip ederse.
E, sürüsünü e, büyütmek isteyen ya da e, iyi bir ırk hattı almak isteyen hazır bir şekilde sizi bulabilirler. E, aynı zamanda da Volkan Bey e, tecrübelerini sizlerle paylaşabilir diye ümit ediyorum. Çünkü her zaman biz de sizlere telefon açıyoruz, soruyoruz pratik bilgileri.
Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz yani. Şimdi burada bu hayvanların abi yemi olarak e, ne kullanıyoruz? Kuzular için efsane kuzu besi yemi.
Efsaneyi sınırsız kullanıyoruz.
Tamam, serbest bir şekilde.
Koyunlarda e, biz Ekol yirmi bir içine ezme ve mısır atarak koyun süt yemiyle karıştırarak sılaj ve yulaf otu ve samanla besliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki çayıra dayalı olarak da bir beş ay altı ay kadar çayıra dayalı olarak duruyorlar.
Hı hı. Hı hı. Kö
Karanmanın içerisinde beş ay altı ay orada duruyorlar.
hı hı.
Ama biz on iki ay koyunlarımızda az da olsa çok da olsa yemi kesmiyoruz.
Yemi kesmiyorsunuz.
Ben kesmiyorum.
Bunun da karşılığını e, almış oluyorsunuz.
Kuzu olarak alıyorum abi.
Kuzu olarak alıyoruz. E, zayıflamamak olarak alıyoruz.
Aynen öyle.
Laktasyondaki süt verimi olarak alıyoruz. Mutlaka biz onu tavsiye ediyoruz. Siz de bir de pratik yapan olarak bunu söylemeniz e, bence iyi oldu açıkçası. Çünkü e, Özellikle bu hayvanlar süt yönü güçlendiği için bir de üçüzlük oranları yüksek seyirde devam etmesi gerektiği için mutlaka yem kısmı ve, ve hayvanın iyi beslenmesi şart yani.
Abi yem vermediğimizde bu sefer e, hayvanların kondisyonu düşüyor.
Hı hı.
Sonra daha büyük e, zararlarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Onun açısından sürekli biz on iki ay yem.
Evet.
Ama sadece koçu salacağımıza yakın biraz daha yükleniyoruz.
Evet.
Yani flashing gibi, evet.
Flashing gibi yapmış oluyorsunuz.
O zaman yani ikizlik üçüzlük oranlarımız daha iyi oluyor.
Hı hı hı. hı. Bu şekilde de e, hayvan gebeliğini de verimli bir şekilde geçiriyor.
O şekilde.
Yavrularına anne karnına bakıyor, kendini yıpratmıyor ve laktasyon dönemine, süt verim dönemine hazırlıklı girmiş oluyor.
Abi mesela bu koyunumuz üç yüz doğurdu.
Evet.
Şu an yani daha hala her yeri yerine. üç yüz doğuran koyun mesela yemsiz olsa çöker.
Çökerdi. Gayet iyi. Hiçbir kondisyon problemi falan yok şu an için.
Gayet de iyi. Hiçbir sıkıntısı yok Allah'a şükür.
Evet. Haklısınız. Tamam Volkan Bey, çok teşekkür ederiz. Bu bölüm kısmını kapatalım. Ee, bir de bu inek kısmını e, biraz bahsetsek. Süt inekçiliği olarak kaç tane şu anda sağmal hayvan yapıyoruz?
Abi şu an biz on dört inek sayıyoruz.
Hı hı.
dördü kurda, on hayvan sayıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben e, inekçilikte memnunum.
Hı hı. Şu anda
Süt ortalamam aşağı yukarı dam ortalamam yirmi üç yirmi dört civarlarında.
evet. Hı hı.
Hayvanlarımın e, aşağı yukarı ikisi taze buzağlı, sekizi kuru dönemde.
Hı hı. Hı hı.
yirmi üç yirmi dört ortalamasıyla devam ediyorum.
Ortalama. Hı hı.
Besleme şeklim yem ezme, saman ve yulaf kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hastalığım yok.
Hı hı.
Döl tutma ola, yani sıkıntım yok.
Hı hı. Hı hı.
Şükür Allah'a yani hiçbir problemim yok.
Senede bir yavru alıyoruz.
Ya alamasak da on beş on altı ayda almaya çalışıyoruz.
on, on dört on beş ayda alabiliyoruz. Evet.
Yani sıkıntılar olursa on beş on altı ayda almaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Doğrudur. Ee, şey konusunda besi hayvancılığı yapıyor musunuz?
Ben besi yapmıyorum mecbur kalmadıkça ama satamazsak yapmaya çalışıyoruz.
Tamam. Hı hı. Yapmıyor.
Çünkü süte dayalı çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, bir de hayvanlar kalabalık olduğundan hem koyun hem inek besi biraz bize ağır geliyor.
Hı hı. Hı hı. Doğrudur. Tabii haklısınız.
Bir taraftan da sektörü değerlendirirsek besiyi damımızda üç yüz kilo diyoruz, götürüyoruz iki yüz elli kilo.
Hı hı. Hı.
Bu sefer de onun için hiç bakma taraftarı değilim.
Doğrudur. O başka bir branş diyebiliriz yani.
Memnun değilim.
Sağmal inekçinin yanında besi sığırcılığı farklı bir branş diyebiliriz.
Aynen öyle abi.
Volkan abimizle e, tecrübelerini almış olduk. Hem işletmedeki hayvanların beslenmesine e, değinmiş olduk. Hem yönetim kısmına biraz değinmiş olduk. Bizimle değerli bilgilerini paylaştı. E, kanalımıza abone olmayı e, unutmayalım. Aşağı tarafa yorumlarınızı ve iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. E, bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.